Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kirby.
Ben Koray.
Ben de Oğuzhan.
Ve bugün duyuru videosuyla karşınızdayız. <laughs> Koray başla.
Bir dakika, ben bir şey diyecektim. Benim skin de işte oğlum. Klavye lütfen yapma bunu klavye.
Bugün sizlere hafta programını göstereceğim şimdi.
Heh, tamam.
Koray başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Pazartesi günleri Minecraft'ı ben çekeceğim 1.7.2 serisiyle alakalı. Enis'e bir takım şeyler oldu 1.8 ile alakalı. Enis sen de söz, sonra bana ver. Devam lütfen.
Arkadaşlar 1.8 serisi bitti. Resmen bitti. Şöyle bir şey oldu.
Evet.
Hani ben çekiyordum ama sonra çok sıkılmaya başladım. Ben de sıkılmaya başladım. Sonra Koray dedi, sen 1.7.2 oynar mısın abi? İlk önce 1.8 oynar mısın dedim. Sonra dedi ki ben internetsiz 1.8 oynamam. Dedim tamam abi, o zaman 1.7.2 oynar mısın? Tamam oynarım dedi. Ve ben de tamam dedim.
Oğuzhan elleme.
Ayrıca 1.8 arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. 1.8'i bıraktım. Yani 1.8'in birinci bölümü var biliyorsunuz ki ikinci bölümü yok artık, öyle bir şey olmayacak. Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar Salı günü
Salı günü ben
Bir dakika bile
bir dakika daha bitmedi dur. Koray'da söz tekrar pazartesi günü hakkında bir şeyler söyleyecek size. Bilgisayar hakkında bir şeyler söyleyecek.
Evet. Pazartesi günleri arkadaşlar ben bilgisayarı format attım. Birazcık yavaşlamıştım. Berbat, iğrenç, kötü, diyebiliriz. Bir de arkadaşlar ek bir şey söyleyeceğim. Benim skin değişti.
Bu. Bu
Evet.
Salı
bununki, bu bununki. Koray kendisi ne yaptı?
Evet.
Olsun ve Koray da ona verdi.
Evet ya.
başlıyorum.
Buyur.
Oğlum elmas yapma şurasını diyorum 100 kez ya.
Arkadaşlar lan bir sus, bir sus, bir sus. Arkadaşlar ben salı günleri Antep'e gideceğim inşallah. Belki ara sıra Koray veya Enis gelebilir. Ama belki yani.
Aynen.
İnşallah gelir.
<laughs> Amin. Evet arkadaşlar, çarşamba günü şehir yapıyongu diye bir seriye başlayacağız.
İnşallah.
Cazın arkası çiziyorum çünkü Koray, Oğuzhan ve ben olacağım bu şehir yapıyongu'da. Ve arkadaşlar dümdüz bir şeyde dünyada işte şehir yapacağız. Herkes kendi evlerini yapacağız tabii ki de. İşte hastanedir, markettir, ırttır, zırttır yapacağız zaten. Bar, bakkal, makkal her şeyi yapacağız. Yeter lan.
Ozan!
Koray.
Durun bir dakika, durun bir saniye arkadaşlar. Bir dakika abi.
Tamam, orası öyle kalsın. Bir dakika. Orası öyle kalsın. Tamam, bir dakika. Bu da böyle. Tamam, bitti.
Tamam, bitti. Abi elmas olması bozuyor.
Tamam, bitti.
Bozuyor abi, o kadar kahverengi falan oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Perşembe günü yine ben çekeceğim. Team Fortress 2 oynayacağız arkadaşlar. Perşembe günü sizlerle birlikte böyle 15 dakikalık 20 dakikalık bir bölüm olacak Team Fortress serisi. Ayrıca arkadaşlar pazartesi günü Koray, sen videoyu ne sıklıkla çekmek istiyorsun abi?
Ne?
Yani kaç dakika? En fazla kaç dakika olacak video? Onun bir aralığını belirli de ona göre çekelim.
Pazartesi. Abi şu anda benim aklımda en fazla 15 dakika düşünüyorum ben şu anda. 15 dakikayla yarım saat arasında.
Abi bence Minecraft'ta şey yap. Yani Minecraft olduğu için şu şekilde yapalım.
Aynen kanka, Minecraft birazcık bozuyor. Abi neyle uğraşıyoruz? Enis işine dön.
<laughs>
15-20 ya da yarım saat olabilir olsan. Olabilir. O aralarda bak Enis sen.
Bak şöyle gel abi, konuş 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 konuş.
Her köşesi cenneti, ezeli yalan şehir. Enis bozacak Enis, ah Enis.
Aynen tamam. Devam. Evet arkadaşlar, yani Koray'ın videoları 15-20 dakika arasında olacak şimdi.
Evet. Sizin de olacak ha.
En fazla yarım saat olacak.
Sizin de öyle olacak ha.
Oğuzhan, salı günü sen Anthony'yi kaç dakika aralığında çekmek istiyorsun? Onu bir.
15-20.
Evet, <laughs> Oğuzhan'ın cevabı.
Bu da benim gibi.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, ben Team Fortress 2'yi ben de 15-20 dakika falan çekmek istiyorum. Hani çok hem kolay yüklensin diye hem de çok fazla video gelsin diye bunu yapıyorum ben zaten. Ama bazen bazı günlerde keyfim yerindeyse bir saat bile video çekebilirim. Ona göre akıllı olun yani. Cuma günü Koray sendeyiz yine. Cuma günü sen anlat bakalım bize. Hep ben anlatıyorum zaten.
Arkadaşlar Cuma günü birazcık en sevdiğim oyunlardan bir tanesi olan Skill oyunuyla birlikteyiz. Arkadaşlar Skill oyununda asker oyunu bildiğimiz Team Fortress'e benzer bir şey. Ama Team Fortress'tan birazcık farklı. Team Fortress'ta özel karakterler falan oluyor. Arkadaşlar Skill ne Counter'a benzer, ne Call of Duty'ye benzer, ne Battlefield'a benzer. Yani
Hepsinden daha iyi.
hepsinden daha iyi denemez. Sen Call of Duty oyna bak, görürsün ne oluyor.
Hı.
Yani Skill güzel oyun. Abi arkadaşlar bir de biz bunu Serkan'la oynayabiliriz.
Ay Serkan gelebilir.
Serkan gelebilir.
Bazen ben olmayabilirim.
Enis'le çekebiliriz birlikte.
Hani tek başına Koray da çekebilir. Onun duyurusunu burada yapalım.
Aynen.
Ve pazar gününü ben yine anlatayım. Sürpriz video gelecek arkadaşlar. Acabalı video gelecek. Acabalı video ne olacak peki? Acabalı video ne olacak olsam?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Ya <laughs>
Abi acabalı video olduğu için farklı bir oyun seçecek. Hep aynı oyunlarla oynamamız sıkıyor, bayıyor.
Değil mi ya? Doğru. Ne oynayalım abi acaba?
Farklı bir oyun seçecek. Farklı bir oyun seçecek abi. Sürpriz bir oyun.
Acaba yani böyle bebe oyun olur. Başka bir oyun olur. Biz bir oyun bulup
Korku oyunu olur.
Mini game.
sizinle oynayacağız arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Değil mi Koraycığım?
Ya da arkadaşlar evet bir dakika, bir şey söyleyeceğim bir de. Ya da arkadaşlar ya da Minecraft'a girebiliriz.
Yani tekrar Minecraft girebiliriz.
Ama Minecraft oynamayız. Son oyuncuya girebiliriz Enis.
Yani bir server'a girebiliriz diyorsun. Tamam, olabilir öyle bir şey.
Aynen biz serverda serverda
Yani Hunger Games gibi bir şey, Hunger Games gibi bir şey yapabiliriz.
Hunger Games nasıl eskiden çekiyorduk kendimiz beraber. Onun gibi çekeriz yani.
Evet.
Acaba. Ama tabii ki bu pazar günü acabası değil, başka bir kararlaştıracağız. Toplantı yeri biz de kararlaştıracağız. Evet arkadaşlar, burası toplantı yeri.
Ve ama ve lakin cümle cemaatin pazar günü sürpriz video.
Enis.
Acabalı video ama acaba video gelecek mi sorusu da uyandırıyor. Çünkü video gelmeyebilir pazar günü. Değil mi Koraycığım?
Aynen. Aynen abi, şu anda okul falan oluyor. Bir ay oluyor.
Aynen, sınavlar falan başlayacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, biz böyle yeni başladık.
Aa bir de kanka ben bir de yarın gelemeyebilirim, onu söyleyeyim bir de.
Tamam mı? Bunu video söylemeye gerek.
Yarın
Neyse arkadaşlar.
3'te 3.30'da 4.30'da falan gideceğim.
İyi günler, iyi günler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Güle güle. Hoşçakalın lan.
Hadi bay bay. Oğlum zaten öyle.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Gelip